Spyro ve Dragon. Ha siktir. Spyro efsanedir lan. Bir kere Spyro Gyra diye efsane bir müzik grubu vardı arkadaşlar. Pop caz yapan. Tavsiye ederim. Spyro efsane bir oyundur yani. PlayStation bir döneminden. Daha da eski de olabilir. doksan yediler olması lazım. Jump, koş, zıpla, kay ve ee, koyunun götüne meşale sok diyor. Ve en sevdiğimiz tabii ki mor renkli ejder olarak PlayStation bir oyunu. Tamam, hatırladım. Güzel. Spyro. Yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Oha. Oğlum çok iyi olmuş lan. Beni serbest bıraktığın için teşekkür ederim Spyro. Ee, beş tane daha ejder varmış. Onları da Artisan dünyasındakileri serbest bırak diyor. Ondan sonra bir sonraki dünyaya gezi yapabilirsin diyor. Her dragon kurtaracağın diyor sana bir e, zengin bir bilgi verecektir. Ve o zaman o yüzden kapa çeneni ve dikkat et. Alev topu. Ondan sonra run, bu e, şaha kalkıyoruz <laughs> falan diye. E, bu da kanatlar. Kanatlar. Evet, run. Hadi yavrucuğum yardır. Oo, kanatlar bayağı iyiymiş lan. O koyun. Bu bir koyun. Ne kadar mal bir tat, malca bir tatlı olduğunu düşünüyor. Çünkü onların e, evet tüyleri çok yanabilir. O yüzden çok seviyoruz dedi. Çok güzel yandı lan. Şimdi ee, nasıl zıplayabiliriz? Tamam. Ha şöyle arkadaşlar koşmaya başlayacağız. Sonra kontrolü basacağız. O siktir. Burada elmaslar var. Topla şu elmasları. Topla şu elmasları. Elmasları topla. Elmaslar önemli. Şimdi koş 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 koş. Sonra böyle sola bas, sola bas. Oo uçuyoruz lan. Müthişsin aga. Oğlum nereye uçuyorum lan? Nereye gidiyorum? Oğlum bir dakika dur. Nereye gidiyorsun? Dikkat et diyor. Kısa şey. Küçük şey. Ee, üstünde bir... Evet. Bir dragon e, şey kalmış. Mahsur kalmış. Ah siktir. Ondan sonra hemen ulaşamazsın diyor. Evet diğerine diyor. O mountain. O Titan ne yapıyor? Vay eyvallah. Hadi eyvallah. Yardır. Oo geçtik baya. Oğlum çok iyi yapmışlar bölümü ya. Ne yapıyoruz lan biz? Hop. Abi. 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 Oo ejderha. Oo kardeşim. Gel. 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 Gel aga. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz amına koyayım? Oo süpersin. Hmm. Güzel. Hop geçtik diğer mekana. Hadi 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 aga. Hop geçtik, süper. Tamam. Bu heykeli de dikelim. Ne yapıyoruz nasıl satayım? Oo sessiz ol diyor. Yeni yeni şey. Ulan! Ölme! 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 Oğlum ne yapıyoruz? Hareketi göremedim ya. Lan bir şey yapıyorsam ben bir sik anlamadım. Oo. Bir dakika. Aa. Neymiş? Use this. Dur bakalım. Super Bounce alamadık galiba. Bir alalım. Gel aga.
Oo, çok iyi. Güzel. Hop, bir uçalım şuradan. Oo tamam. Bu önemli bir şeymiş, hareketmiş. Onu anladım. Ya yapma abi. Yapma, yukarı çık. Yukarı çık abi. Yukarı çık. Aa, aşağı iniyoruz. Oğlum aşağıda ne işim var benim? Aşağıda biskim yok ki. Yapma abi. Yapma abi. Of. Çık abi yukarı. Çık böyle çık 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 çık. Oha yaktık lan. Her şeyi yakıyoruz anasını satayım. Lüzumsuz olacak ya. Abi <laughs> ne yapıyorsun ya? Abi hadi. Hadi çık abi. Of bayağı zahmetliymiş. Abicim çık yukarıya. Çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Pat pat pat. Hadi o patilerini çık hadi. Canım benim. Hmm. Canım benim, kıyamam. Kıyamam. Kediciye bak. Kedi dedim de ejderha anasını satayım. Hadi abi. Hadi. Fırla abi. Vallahi bu kadar eziklik yok ya. Hani. Anasını satayım. Aslında Batu'nun M L G'si varsa benim de noob'um var arkadaşım. Ben de noob'um artık. Artık her şeye noob diyeceğim. Abi harbiden bu kadar noob. <laughs> Noob! Ezik ama. Ya. Geri gideyim bir. Oo, çok güzel uçuyorum. Durun arkadaşlar, geri gideyim de bir. Bunu siktir et. Aynen. Eyvallah. Çok güzel. Hop. Müthiş. Nereye gidiyorum lan? Helal olsun. Helal olsun. Tırman şuraya. Tırman şuraya. As ya. Siktimin hayvanı ya. Çok zor lan. Hadi. Hadi aga. Hadi aga. Geçiyoruz. Hadi hadi. Senin kuyruğuna başlatma. Başlatma kuyruğuna. Sıkacağım. Hop. Çok güzel. Müthişsin. Öldü anasını satayım. Neden öldüm bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Hayır. Ya. Ya. Hiç hoşuma gitmedi. Oo çok güzel gittik. Çok güzel gittik. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz abi. Hiç hiç bozmaya gerek yok. Hiç hiç bozmaya gerek yok abiciğim. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin abiciğim. Vallahi takdir ettim. Takdir ettim de geç şuraya abiciğim. Geç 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 lütfen geç. Oo çok iyi gidiyorsun. Müthişsin kardeş. Müthişsin kardeş. Müthişsin. Takdir ettim vallahi. Helal olsun ya. Helal olsun. Oo koyunlar. Sheep! Dur. Oo. Oo. Dur. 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 Hadi abi. Hop. Hop hop hop. Dön ters. Dön tersten geriye dön. Süpersin. Süpersin. Helal. Hmm.
Müthiş. Müthiş. Aa böyle böyle mi gidiyoruz? Tam ters yöne, tam ters yöne, tam ters yöne, tam ters yöne. Yapma, yapma. Sikme. Siktirtme belanı. Gel bakayım böyle. Şöyle yapıyoruz. Hadi. Yardır. Yardır. İleriye doğru. İleriye doğru kardeşim. İleriye doğru. İyi gidiyorsun. Aferin, kafanı vuracağım. Mal. Abi. Çıldıracağım. Böyle bir bölüm olmaz olsun arkadaşlar. Ben PlayStation'da böyle bir mallık görmemiştim. Bu noobluk arkadaşlar. Ya sikerim! Çık şuradan yukarı. Ne diyor? Bir dakika bir okuyalım. Ee, kuyruk hareketi kullan diyor. Ondan sonra ağaçlara soluna almak için falan. Sonra glide across. Hmm. Stand behind the waves. Tamam, durdum. C T R L basılı tut. Sola bas. Tamam. Şöyle yaptık. Hop. Oo. Anladım demek istediğini. Mantıklı da. Gel bakalım. Gel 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 gel. Oo, çok mantıklı lan. Süpersin. Süpersin aga. Müthişsin. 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 Yapamadık lan. Vay anasını ya. Şöyle yapalım. Bak şimdi. Kontrole basılı tut. Bırak. Oo. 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 Hadi yakala şunu. Abicim sikeceğim ağacını senin. Vallahi sikeceğim, billahi sikeceğim. Hadi. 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 Senin esnek vücuduna sokayım. Hadi. Kuyruk. Hadi. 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 Güzel. Hmm, nice. Very nice. Gel şimdi buraya. Gel şimdi buraya pezevenk. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Kontrol elimden kaçtı. Ya! Ya! Abi delireceğim. Delireceğim ya. Delireceğim. Ya neyse abi. Dur. Hop. Hoppa. Mükemmelsin. Ne oluyor lan? Ulan. Bıraktık mı? Anlatayım, bıraktık ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle sikten bölümlerle uğraştık. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Kusura bakmayın bu kadar şey olduğu için. Ee, saçma sapan bir bölüm olduğu için. Neyse. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.